Bilindiği üzere Erzurum süt ürünlerinde de mevcut mera flora kaynaklarından dolayı da çok meşhurdur ve lezzetlidir. Ayrıca çivil peynirimizi, yeşil güvermiş peynirimizi nasıl ulusal ve uluslararası pazarlara sunmaya çalışıyorsak ve başlayacaksak inşallah, su böreğinde de ayrıyeten şöyle bir heyecanımız var. Erzurum su böreğinin yatırımcılara buradan davet ediyorum. Erzurum su böreği artık donmuş ürünler gamına girebilir. Biliyorsunuz tüketim anlamında artık dünyada ve ülkemizde donmuş ürünlerde, işte mantıda, kebapta, dönerde çok ciddi bir potansiyel oluştu. Erzurum su böreğinde donmuş ürün yaparak bütün ulusal ve uluslararası pazarlara sunabiliriz. Yatırımcılarımızı davet ediyoruz artık. Sen yokmuşsun gibi aynen. Şuradan şöyle bir şey yapıyoruz.
Bitti mi abi işin? Peki olur. Bir aldınız kaldı dört efendim. Buyurun efendim. Kesenize bereket. Al sat efendim. Kurban güvenliğiniz. Beşinciyi alacaksınız, altıncıyı biz hediye edeceğiz.
Tamam.
Abi ben şimdi